Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaren. Yıldızların Yaren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle kitaplığımda ne var videosu yapacağım. O zaman kitaplığıma dönelim. Burada sizin de gördüğünüz gibi ben tel defterleri daha fazla kullanıyorum. Hem daha güzeller hem de kolaylık sağlıyorlar. Burada üç tane akıllı defterimiz var. Türkçe akıllı defter, fen akıllı defter ve matematik akıllı defter. Alt kata yani ikinci katımıza gelirsek burada sözlüklerim var. Göstereyim. İngilizce sözlük, Türkçe sözlük ve Almanca sözlük. Burada sözlük haricinde bir kelime fişim var. Burada atasözü ve deyimler sözlüğüm var. Ve tabii ikisi de öyküleriyle birlikte. Yan tarafa gelirsek burada da benim test kitaplarım var. Evet arkadaşlar, test kitaplarımın bir kısmını sizler için ayırdım. Şimdi test kitaplarımı göstereceğim. Bu matematik soru bankam. Din, din kültürü ve ahlak bilgisi soru bankam. Akıllı Türkçe defteri. Tüm dersler kitabı. Bursluluk kitabı. Sosyal bilgiler protest kitabı. Sosyal bilgiler kitabı. Arkadaşlar üçüncü rafımızda ise e, okuma kitaplarım var gördüğünüz gibi. E, si-, öner, size önerdiklerim ve en sevdiğim kitapları ayırdım. Sınıfta kalanlar okul açtılar. Babam süt peşinde. Canı sıkılan çocuk Ege'de. Örnek hayatlar, fakir çocuklar. Siyah inci. Martı. Öbür tarafa geçer, yan tarafa gelirsek şöyle iki tane boya kalemlerimiz var. Burada bir not defteri. Üç tane de şöyle boş defterler var. Bir de şunu size göstermek istiyorum. Gazi Mustafa Kemal.
Çok da kolay kapanabiliyor. Arkadaşlar dördüncü rafımıza gelirsek burada da okuma kitaplarımız var. Ama bunların özelliği her bir bölümlü. Bunları da çok severim. Okudum hepsini birer birer. Tavsiyem. Burada Levent kitapları. Burada da Büyülü Saray. Bunlar, bunların her bir bölümü bir yüz oluşturuyor. Tek bir bölümünü okuyamadım. Öbür tarafımıza da geçersek burada bir tane küpümüz var. Burada abimin yaptığı bir vazo var. Bu vazoyu çok severim. Ben de bir Galatasaraylıyım. Burada bir tane yapay çiçek var. Burada ders programım var. Alt kata da girersek, arkadaşlar son rafımıza gelirsek burada iki tane boş kutumuz var. Burada oyunlarımız. Burada tabu. Şurada satranç. Burada tombala. Bu bloklar. Mangala ve dominolar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.